Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün size irmik helvası yapıyorum arkadaşlar. Ee, baya baya bir aşçılığımı ilerlettim. Ee, şu anda gördüğünüz gibi irmik helvası arkadaşlar. Ee, içine e, az bir şey tereyağı e, ve iki su bardağı irmik koydum arkadaşlar. E, şu anda karıştırıyorum. Tabii bu irmiğin yanmaması lazım. E, tabii tavada biz bu irmiği yakarsak o helvadan <laughs> vazgeç. Yani şu anda e, kavurmaya başladık arkadaşlar. Yani yakmayacağız. Kavuracağız biz bunu. Ee, e, bunun içine de iki su bardağı da şeker koyacağız arkadaşlar. Az bir şey de su koyduğumuz zaman e, irmiğimiz, helvamız kendi kendine olacak. Evet arkadaşlar, şu anda rengi de e, bayağı bir güzelleşmeye başladı. Bir de bunun son şeklini, yani olmuş halini göstereceğim size arkadaşlar. Şu anda çok güzel vallahi kokmaya başladı. Evet arkadaşlar, şu anda e, iki su bardağı şekerini alalım. Geliyor musun?
Evet baba.
Suyumuzla beraber arkadaşlar. <clears throat> Aslında ben mutfakta o kadar iyi değilim ama arkadaşlar e, şu anda ne bileyim hani yaptığım bazı şeyler, yemekler var. Şey, videolarını çektiğim şeyler var. E, yemeklerin videoları var. Mesela melemen olsun. Bak bu irmik olsun. Mesela böyle köfte olsun, mangal olsun. E, bunlara elim yatkın yani. Baya baya bir yatkın. Şu anda bu e, hemen hemen olmak üzere arkadaşlar. Bu tamam. Buna şekerimizi döküyoruz arkadaşlar. Şekerli suyumuzu. Bunu ben bayağı bir karıştırdım. Şimdi bu şekerli suyumuz arkadaşlar. Döke döke karıştırıyoruz. Şimdi de bunun en son olmuş halini göstereceğim arkadaşlar size. Şu anda bu koyulaşacak. Şimdi cıvık olacak. Cıvıktan sonra koyuya doğru karıştırdıkça bu kendi halini alacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sulu hali. Biraz sonra göreceksiniz. İçinde şeker kalmış biraz. Birazdan belli olacak arkadaşlar.
Şu anki hali sulu arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Şu dibinde şeker kalmış. Onu da iyi yaptım. Daha bir de bunu soğutmaya alacağız arkadaşlar. Bu sıcak şu anda. Bakın arkadaşlar şu anda bu cıvık. Şimdi birazdan en son halini göstereceğim size. Yakından göster. Şunu az daha yakından göster de şeyine bakın şimdi iyice koyulaşmaya başlayacak. Bakın arkadaşlar şimdi bak birazdan biraz da hafiften böyle kaynamak gibi olacak bu. Ee, kaynadığı zaman zaten kendi soğutmaya alacağız. Soğutmaya aldı mıydı bu e, hafif bir sertleşecek. Oo, bayağı bir sertleşmeye başladı bakın arkadaşlar. O cıvıklık hali gitti, koyulaşmaya başladı. Evet. Az daha su alalım değil mi? Tamam. Yeter. Bu kadar yeter. Fazla bir şey dökme. İrmik helvamız birazdan olacak arkadaşlar. Bir beş on dakika sonra şu anda baya baya bir koyulaştı arkadaşlar. Helvamız tamamdır. Şimdi biz bunu arkadaşlar böyle güzel bir dinlendirelim. Arkadaşlar biz bunu dinlendiriyoruz şu anda. Kapatıyoruz kapağını.
Şöyle kapatalım. beş on dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Ee, o zamanki halini ve şeklini şemalini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, e, az önceki yaptığımız e, göstermiştik irmik helvasını. E, ilk başta e, kaynamasında işte soğuması falan demiştim. on on beş dakika demiştim. İşte şimdi son halini gösteriyorum arkadaşlar. İrmik helvamız. Üzerine ceviz attık. Yanına dondurma da koyduk arkadaşlar işte. E, hani siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle bu ceviz, e, bu da normal bildiğiniz dondurma arkadaşlar. Yani bu irmik helvasını e, dondurma ve e, cevizle de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, e, bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.